Ya of ya, bütün gün bu bebeklerle oynamaktan sıkıldım. Artık siyah mafyalarla oynamak istiyorum ya. Babama söyleyeyim de gidelim. Baba tık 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 uyan.
<chuckles> O ne lan?
Uyan lan adam.
Aa! Lan kızım, kızım ne oldu sabah sabah odama niye dalıyorsun öyle ya?
Ya baba ben oyuncaklarla oynamaktan çok sıkıldım. Gel birkaç tane mafya öldürelim ya gidip.
Kızım ne diyorsun sen, ne anlatıyorsun? Öyle bir meslek yapmıyorum ben sana kaç kere anlatacağım ya?
Ya baba sen polis değil misin? Şehrimizi basmak üzere hazırlanan mafyalar var. Onların binasına gidip onları yakalamamız lazım. Bilmiyor musun sen bunu?
Ya mesai dışı çalışmıyorum kızım, yatıyorum ben, Allah Allah. Sen ne sanıyorsun beni ya?
Ya, baba sen üniformanla mı yatıyorsun? Kalk kalk kalk, buruşacak üniforman.
Aa! Allah'ım ya, seni getirmemek için bin bir takla atıyorum, sen var ya illa geleceksin illa geleceksin. Gel hadi.
Baba ben ma mafyaları çok merak ediyorum baba, o yüzden hadi gel gidelim.
Yasak yalnız bu. Kızım seni oraya götürmem benim yasak, biliyor musun?
Niye yasak olsun ki baba?
Çünkü küçük bir çocuksun sen ya.
Baba olsun yani, bak benim olmam orada artı puan. Çünkü mesela mafyalar bana saldırınca hemen bağıracağım, F B I gelecek, kapıyı açacak, mafyaları da dövecek.
Kızım sen hangi filmi hangi dizi izliyorsun gece yatarken ya?
Baba, gece yatarken izlediğim filmleri dizileri sorgulama lütfen.
Allah Allah.
Ama
Şuna bak, küçük hanımefendi büyümüş bize ders verecek.
benim ehliyetim yok, sen sürsene baba. Eh, ehliyetim ol, olsa sürerdim ben de.
<chuckles> Tamam gel hadi atla.
Yani biliyorum normalde. Sağdan baba.
Ay, şöyle geri geleyim. Geri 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 geri. Sağa sola çarpmadan sürmek.
Ya baba sen bilmiyorsun.
Ya.
İn şuradan, in şuradan ya.
Aa, dur kızım dur, ineceğim ya.
İn. Yaşlı.
Dur Allah Allah.
Aa! Baba bana çarptın.
Ay ezdim mi seni? Aman bir şey olmaz kızım ya.
Tamam git.
Gel buraya.
Sen yolu bilmiyorsun. İn, in tamam in.
Gel buraya. İneyim tamam, hadi bin sen sür ya.
Heh, bana ben bana
Ama bak biri, biri gelirse değişiyoruz, tamam mı yerleri?
tamam ama bana ceza yazmak yok ha.
La şu arkamızda bir tabela mabela kurmuşlar yeni, ona bir bakmayacak mıydık ya?
Hayır baba, hiçbir şeye bakmıyoruz. Sen yakışıklı güvenlik misin yoksa?
Onu da yeni gördüm, bana rakip çıkmaya çalışmış zaten, onunla da görüşeceğiz.
Bu şehrin yakışıklı güvenliği sadece benim.
Bir,
Arkadaşlar eğer yakışıklı güvenlik gelsin istiyorsanız yorumlarda bir yazın. Bir de kanalımıza abone olun, tamam mı?
ha, bildirim zillerine de tıklayın, ding ding etsin böyle. Tamam mı?
Hadi baba.
Yoksa ben bu kızı döverim.
Hayır ya, ben dayak yemek istemiyorum. Ben küçük tatlı bir kızım, zararsızım.
Timur'un yaptığı gibi de yaparım vallahi. Kimseyi kılıçtan geçirmem, gömerim seni.
Aa, <laughs> baba beni sünnet etme lütfen kılıçla.
<chuckles> Gerek yok kızım seni sünnet etmeme ya. Allah Allah. Gel buraya. Bu ne lan? At lan. Lan, lan kız manyak mısın? Nereye getirdin sen beni?
Baba, baba bak bunlar level bir keko, yani birinci seviye keko. Bu kekoları dövdükten sonra ikinci seviye kaslı mafya, sonra üçüncü seviye o zenci mafyaya gideceğiz.
Allah zenci battı, mafya batsın sana ya. Allah'ım yarabbim. Ah!
Bana baksın babacım.
Gel hadi gel.
Ben de şunları şuradan.
Hasbinallah. Allah'ın belası.
Baba yandı, babam yandı. Yandı
Ay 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 hastaneye mi gitsem? Hapishhanem çok sıcak. Aa, yanıyorum.
Baba üflüyorum üflüyorum gel. Hih, hih, hih.
Üfleme. Uh, uh, oh, ah.
Baba sana Baba sana üfleme işi yapıyorum.
Ama hala yanıyor.
Blow job.
Aa, aa, gene yandım. Kızım gelsene.
Baba bu kadar yetenekli bir polis olmak nasıl bir duygu? Bak bak şimdi.
<chuckles> Ya.
Hoppa hop. Hoppa.
Heh, atla.
Alın bakalım kekolar.
Eh, aferin. Aferin sana. Dur geliyorum.
Baba bu bu kekolar altın çocuğa ne kadar benziyor değil mi?
Ay. Ah. Hangisi kızım?
Kekolar. Bak altın çocuk gibi.
Ha. Yok ya. Bakayım sen altın çocuğu nereden biliyorsun? Sana TikTok'u yasaklamadım ben.
Baba altın çocukla anımız var bizim. Boş ver orayı açma şimdi.
Ne, ne diyorsun kız? Ne, o ne demek lan? Gel buraya.
Aa baba git baba.
Altın alt, al, altın çocukla ne anın var olabilir senin?
Baba. Baba çok güzel anılarımız var. Beş yıldızlı.
Allah belanı. Allah belanı versin senin ya. Beş yıldızlı anıyı hangi şehrin otelinde yaptınız? Bana söyle bakayım o oteli de.
Ba baba, baba bana terbiye vermeyecek misin?
Gideyim bir kim, kimlik isteyeyim.
Baba bana terbiye ver.
Sana bir terbiye vermeyeceğim. Pompalıyla sana adaleti vereceğim şimdi.
Ver. Ver baba bana terbiye ver. Ver.
Ne diyorsun lan? Lan ulan ben sen gece film izleme demiyor muyum?
Aa, aa, babacığım özür dilerim. Aa, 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 babacığım ah babacığım ah. Dedi oy. Tamam baba hadi gidelim.
Kızım, kızım. <chuckles> Allah. Bak onca okula gidiyorsun. Baldi Hoca ders veriyor. Ee, özel hocalara yolluyorum seni. Ekmek yedirtiyorum sana.
Baldi kim ya?
Şu dört artı dört topla bakayım.
Baldi kim? <clears throat> Aa, baba bunun cevabı e, Johnny Kel Baldi hocamız söylediğine göre sekizdi bunun cevabı baba.
İyi, Baldi hocanı biliyormuşsun. Dersleri asmıyorsun demek ki.
Heh, içinde de anahtar çıktı süper. O onun derslerini asar mıyım ya?
Neymiş?
Onu var ya.
Ana! Oğlum kızım ana- anahtarsız açılıyor bura.
Baba bu anahtar bu işe yaramıyorsa ne işe yarıyor ben biliyorum.
Al yanına al. Al yanına al. Bir şey baş.
Şöyle koyuyoruz. Şöyle.
Lan lan lan! Çekil şuradan.
<laughs>
Çekil şuradan. Aptal seni ya. Yürü hadi ya. Allah Allah. Küçücük çocuğun yaptığı şeylere bak. Televizyonlar, TikTok'lar kapatılsın ya. Bu ne ya?
Baba biz hayata erken yaşta atıldık.
Nelerle ilgileniyorlar ya?
Hayata erken yaşta atıldık biz.
<chuckles> Ya Allah'ım yarabbim ya. Ananın yanına işe mi başladın? Ne diyorsun kızım sen ya?
Baba anneme ne diyorsun? Hayvan herif anneme ne diyorsun?
<laughs> Artist sen bundan anlıyorsun.
<laughs>
Sen var ya iffetsiz bir çocuk olmuşsun.
Aa!
Aç şunları.
Mafya, mafya beni alın.
Yürü.
Babam beni korkutuyor. Mafya amcalar beni alın lütfen.
Tam tersi olmuyor mu? Tam tersi olmuyor mu? Polisim lan ben.
Ya, ya baba maf mafyayı niye öldürdün baba ya?
Açılın lan. Polisim ben.
Of.
Kızım ne yapacak? Kızım sen ne yapıyorsun?
Güzel bir ırktandı bunlar.
Ya ben bunu anlamıyorum ya. Ya bu çocuklar var ya. Bu kız çocuklar küçükken de aynı, büyüyünce de aynı garip varlıklar ya.
Baba borsa kız çocuğuyum ben. Anlamıyor musun? Anlamıyor musun baba?
Tamam hadi kaplan desenli e, üst, üstünü de giyin. Çık yukarı.
Baba üzerim çıplak mıydı ki? Ben hep pijamayla dolaşıyorum zaten. Her an çıkarması kolay olsun diye.
Hasbinallah, hasbinallahümme Teala Allah'ım imama götüreceğim seni.
Baba dua bile bilmiyorsun. Bir bana, dua bile bilmiyorsun, bir de bana laf ediyorsun ya.
<chuckles> Ya, a- hayır biliyorum biliyorum da şimdi seni imama götüreceğim ya, onu düşünüyordum ya. Seni ancak o çözer ya.
Baba, baba, baba beni tarikat yurtlarına versene.
Aa bak olabilir ya. Bak güzel hiz-
Oradaki imamlar çok güzel ilgileniyormuş diye duydum, özellikle kız çocuklarıyla.
ilgilenirler. Oğlan çocuklarıyla daha çok ilgileniyorlar ama haberin olsun.
Ya baba bana ne?
Gel hadi buraya.
Beni hetero imama ver ne olur baba ne olur.
<chuckles> Allah Allah. Allah Allah. Gene gene hiçbir yerde şey olamayacak bir iş içerik ya. Hadi bakalım vur şunları. Vur, vur şunları. Hadi yukarı çıkacağız.
Hallettim baba.
Aferin kızıma.
Hadi yukarı.
Hadi. Hadi. Millet kızına yürümeyi öğretir. Araba sürmeyi öğretir. Benimki beni arabadan aldı. Ehliyetime bana ceza yazma dedi. Geldi şimdi mafya kesiyor. Aferin devam et.
Hadi baba, hadi baba. Oley, çok eğleniyorum mafyaları.
Heh, yaparsın kızım. Yaparsın. Aferin. Allah'ım ya Rabbim ya.
Yay.
Bu yeni nesil kızlara ne oldu böyle ya? Bizim zamanımızda Aslı kaçırılırdı ben kurtarırdım. Aslı kaçırılırdı ben kurtarırdım.
Baba buradaki duvarlar neyden yapılmış böyle?
Sen bir yala bakayım bak tadına neyden yapılmış.
Bakayım. Ya, o baba yaprak baba bunlar.
O duvar değil lan. Aferin kızım. Sen beyinsizsin ha. Bunu yalamana gerek yok bunun yaprak olduğunu anlaman için.
Olsun baba, ben severim yaprak yalamayı. Sarma falan yedim bugün zaten.
E, Yürü yürü yürü.
Aa, zenci mafyaları geri gelmiş.
Sarmaya. Heh.
Gelin bakalım buraya.
Aa, vur şunlara vur şunlara vur şunlara.
Baba dur bir tanesini bırak bari. Onu sünnet edelim.
Biz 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 niye buraya geldik lan? Kemal? Kemal ne işi var burada Kemal'in?
Amcacığım, amcacığım.
Ha. Ha. Hadi siz kalın burada. Hadi görüşürüz.
Amcacığım. <laughs>
İkiniz içeride kalın. Hadi görüşürüz.
Ya baba amcamınki çok küçük ya. Of çıkar beni buradan ya.
Lan ne anlatıyorsun ya? Ne anlatıyorsun ya?
Ya amca ben sana demiştim o kadar steroid falan basma diye ya. Baba çıkar beni buradan, bu yarım erkek. Çıkar.
<laughs>
Ya çıkart amca. <laughs> Ya git uzak dur benim am ya.
Sen <chuckles>
Benden uzak durmam ya. <laughs>
sen orada kal ya. Sen orada kal.
Çıktım. Alma bu pisliği geri. Steroid kullanıcı hain pislik.
Lan lan sus aç şunu ya. Lan Kemal.
Büzüşmüş zaten baba.
Kemal çık git hadi. Kemal git. Ben bu kızı döveceğim. Gel lan buraya.
Sen de, sen de nasıl babasın ya?
Yürü lan. Sen, sen gel şuraya.
Amcaya o veriyorsun beni.
Gel şuraya gel gel. Senden adam olmayacak. Gelsene şuraya bir. Bak bakayım aşağı.
Aşağıda ne var baba?
Ne var? Bir git bak bakayım. Bir git bak ha.
Aa, e, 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 e. Bir şey yokmuş baba.
Lan ölmedi.
Arabanın vitesi bir, biraz üstüne düştüm de arabanın vitesinin.
Aa! Yürü lan atla bir atla atla şu arabaya. Nerede?
Atladım babacığım.
Şurada bir yerde bir kum arazi olacaktı. Nerede o?
Nerede baba?
Şurada.
Hayır. Hayır baba, onun için çok geç. Çok büyüğüm.
Ha, ha- hayır hayır fark etmez. Halledeceğiz gel.
Hayır baba ne olur. Baba ne olur. Yapma yapma.
A- artık vakti geldi ya. Kazma var mıydı sende? Ha, bende var. Tamam gel. Şu polis karakolunu oraya gömeyim de gözümün önünden çıkamayasın. Gel buraya.
Baba ama ben şimdi yalnız mı yatacağım orada?
Evet evet. Ben senin yanına yollayacağım siyah mafya seni. Pislik seni.
Bekle.
Bir söz vardır baba, bilir misin? Mezara gömmüşler bir kadını.
<chuckles>
Yalnız mı yatacağım demiş.
Aferin kızım. Edebi yanın da kuvvetliymiş. Atla. Heh, tamamdır.
Aa, ölüyorum baba.
Ha.
Ağzıma yüzüme toprak girdiler.
Hadi görüşürüz. Hadi kal orada.
Çıkıyorum ben, hadi bay bay. Yeter bu kadar.
Heh.
Neyse arkadaşlar. O zaman sağda üç yüz <laughs> sağdaki ve soldaki videoları izlemeyi sakın unutmayın.
<chuckles>
Hepsi mükemmel eğlenceli videolar. Kesinlikle tıklayın, izleyin. Abone olmayı, like atmayı da bildirimleri açmayı da sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve de bay bay.
Her şey hayal ürünü değil mi kızım? Her şey hayal ürünü.
Evet, hepsi oyun içinde.